Dedim ben Hakan saklanıyor dedim. Hakan ölmedi dedim Türkan. Anam yedin mi ciğerini Türkan? Anam! Anam Hakan dağlara gidecek çocuk muydu? Hakan dağlara gider miydi anam? Anam.
Müdür konuştu.
Anam ben kardeşlerimin ikisini bir araya toplayayım.
Abla. Abla bak lütfen. Ana, ana lütfen ana. Ana lütfen ana. Ana bak. Ana lütfen bak.
Abla dur.
Ana göstereceğiz. Vallahi abla. Ana sana da göstereceğiz. Ana sana da. Ana bak.
Seneden ben ekmek yemedim, havalarımı attım kardeşim. Üç sene, üç sene oldu, üç seneden ben. Her gün bir yerlere buluyordu kardeşim. Allah'ım dayanacak gücüm yok. Ben mi halkadım, kurban oldum.
Nereye gitsene sen bana diyorum.
Abi dede orada.
Tamam abi. Şu an yasak.
Yasak. Olay yeri abi.
Yani orada kaldık ya. Abi yok. Tam.